Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber.
Lütfen ben resmi çek.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Önden çek.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike.
Lek.
Lebbeyk
Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Geçtiğiniz yollara bizden selam götürün. Geçtiğiniz yollara
bizden selam götürün. Hak dost diyen dillere bizden selam götürün. Hak dost diyen dillere
bizden selam götürün. Kutlu Hicaz
çölüne, Hakkın solmaz gülüne. Kutlu Hicaz çölüne, Hakkın solmaz gülüne. Oldu müminler seline, bizden selam götürün. Oldu müminler seline, bizden selam götürün. Girenler dost bağına, düşmez
küfrün ağına.
Girenler
dost bağına, düşmez küfrün ağına. Mübarek nur dağına, bizden selam götürün. Mübarek nur dağına, bizden selam götürün.
Ya
Nuru hüdaya, Merve ile Safa'ya. Ya nuru hüdaya, Merve ile Safa'ya. Muhammed Mustafa'ya bizden selam götürün. Muhammed Mustafa'ya bizden selam götürün.
Yalvarıp
Rabbimize dualar edin bize. Yalvarıp Rabbimize dualar edin bize. Muazzam Kabe'mize bizden selam götürün. Muazzam Kabe'mize bizden selam götürün.